dershaneburada nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa Hocanız. Bugün Milli Eğitim Bakanlığımız Nisan ayı örnek sorularını yayınladı. Biz de hemen sizler için hazırladık ve çözüyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi birinci sorumuz arkadaşlar katı basıncı ile alakalı ama e, katı basıncından daha çok sanki bir Türkçe paragraf sorusu. Yani e, okuduğumuzu anlamak önemli, çok kitap okumak önemli ama işin fen kısmı da önemli. Bence burada Milli Eğitim Bakanlığımız biraz işin şirazesini okumaktan yöne çok fazla kaçırdı diye düşünüyorum. Çünkü katı basıncı ile alakalı olan kısım sadece ağırlık bölü alan ki e, şimdi soruyu okuyacağız. Başka hiçbir bilgiye ihtiyaç yok ama diğerleri soruyu yanlış yapmamız için acayip çok çeldirici var. E, o da işin Türkçe tarafı, paragraf tarafı arkadaşlar. Benim laf salatası dediğim şey epeyce çok çıkmış. Peki şimdi okuyalım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliklerinde özdeş ayakkabı ve kostüm giyen bir grup öğrenciden ağırlıkları ve ayakkabı numaraları aynı olanlar dört katlı kuleye çıkarken, bakın burası çok önemli. Ağırlıkları ve ayakkabıları aynı olanlar dört katlı kuleye çıkarken diğerleri kulenin önünde toprak zeminde. Bakın bu bayağı paragraf sorusu. Hani feni geçtim. Direkt dikkat ve paragraf sorusu. Ee, ağırlığı ve ayakkabı numarası aynı olanlar kulede, diğerleri değil. Peki. Şimdi verilenlerden yola çıkarak diyor yorumlarından hangileri kesinlikle doğrudur. Ama verilenleri önce dikkatli okuyacağız. Tamam mı arkadaşlar? Kulenin üç ve dördüncü katında bulunan öğrencilerin üzerinde durdukları zemine uyguladıkları basınçlar eşittir. Şimdi ilk okuduğunuzda aklınıza ne geliyor? Olur mu canım, üsttekinin de ağırlığı var. Hayır değil. Ama ne diyor? Kulenin üç ve dördüncü katında bulunan öğrencilerin üzerinde durdukları zemine, yani her öğrencinin kendi zeminine yaptığı basınç. Her öğrencinin ağırlığı aynı, ayaklarının alanı da aynı. O zaman katı basıncı neydi? Ağırlığı alana bölüyorduk. Ne çıkıyordu? Basınç çıkıyordu. Ha, o zaman eşittir. Bu doğru. Geldik ikiye. Kulenin ikinci katında bulunan öğrencilerin sayısı arttırılırsa bu katın zeminine uygulanan basınç artar. Yine mantıklı diyorsun çünkü öğrenci sayısı artınca ağırlık artıyor, zemine yapılan basınç. Ama ne diyor arkadaşlar bakın. Ee, her öğrenci kendi yapacak zeminle. Bakın kulenin ikinci katında öğrencilerin sayısı arttırırsa bu katın zeminine uygulanan basınç artar. O katın zeminine her öğrenci kendisi yapıyor. Toplam basınç dememiş bakın. Yine dikkat sorusu, yani anlatabiliyor muyum? Yani o zaman burası yanlış oluyor. Peki zemindeki öğrencilerin toprağa bastıkları basınçla birinci kattaki öğrencilerin katın zemine yaptıkları basınç eşittir. Şimdi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Madem öğrenci öğrenci düşüneceğiz. Birinci kattaki de kendi ağırlığı bölü taban alanı yapıyor. Ama toprağa basan öğrenci de kendi ağırlığı bölü taban alanı yapıyor. İşte burada da şurası çıkıyor işin içine.
Toprağa basanların taban alanları farklı, ağırlıkları farklı belki. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Aha, o kesinlik olmuyor. O zaman bu da yanlış oluyor. Şimdi gelin buna fen sorusu deyin. Bu dikkat sorusu, bu paragraf sorusu ama bu fen sorusu değil arkadaşlar. Yani yüzde on fen sorusu. Yani e, yeni nesil diye diye işin içinden feni bu kadar çıkarmaya biz karşıyız arkadaşlar. Yani e, arada da bence eleştiri yapmamız gerekiyor. Gidişat doğru değil. Yani ne eski sistem doğru ne şu an ucuna kadar gittiğimiz yer doğru. Arasında ortada bir yeri bulmak zorundayız diye düşünüyorum. Devam edelim. Evet. İkinci soru. Asit sızıntısı meydana gelen bir bölgede yerler kumla kapatılır ve havanın tamamen temizlenmesi için çalışma başlatılır. Çok güzel. Bunlara ilave olarak asitin gözlere ve solunum yollarına zarar verici özelliğinden dolayı çevresi de boşaltılır. Yani çevredeki insanlar da gidiyor. Çünkü göze ve solunuma, demek ki havaya karışıyor. Peki verilen bilgilerden hangisi söylenemez? Heh, hadi bakalım. Sızıntının meydana geldiği bölgede toprak yapısı zarar görebilir. Asit toprağa zarar verebilir, söylenir. Sızıntıdan sonra asit yağmuruna yönelik önlem alınmıştır. Arkadaşlar ne alakası var yağmurla diyeceksiniz ama ne yapıyor bakın, havanın tamamen temizlenmesini sağlıyor. Ee, sızıntı havaya karışıp da sonradan su buharıyla birleşip yağmur yağmasıydı. Havayı tamamen temizlersek demek ki önlem almışlar. Asidin göze zarar vermesi buharlaştığını gösterir. Evet, solunum yolu ve göz diyor, uzaklaştırılıyor diyor. Bu da doğru. Kullanılan kumun pH'ın derecesi sıfır yedi arasındadır. Arkadaşlar asidin üstüne yine asit atarsanız sıfır yedi asittir. O zaman önleyemezsiniz. yedi on dört arası bir kum atmak gerekir. E, o zaman bu söylenemez. Cevap Denizli arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya. Bir denge sorusu gibi duruyor. Eskiden yoğurtçular iki ucunu iple yoğurt kap, e, kaplarını bağladıkları tahtayı omzuna alarak dolaşırdı. Bu durumu gösteren aşağıdaki görselde yoğurtçu sağ elini tahtanın ön kısmına bastırıyor. Arkadaşlar niye ön kısmına bastırır? Demek ki arkası daha ağır. Bunu fizik bilmeden de fen bilmeden de yapabiliriz. Yani içgüdüsel olarak bak önden basıyoruz, demek ki arkası ağır. Ve yine içgüdüsel olarak şunu bilebiliriz. Önden basıyorsak o sopayı tutup öne doğru çekersek rahatlatırız değil mi? Yani bu soruda arkadaşlar tamamen içgüdüsel çözülecek bir fen sorusu. Hadi buyurun buradan yakalım. Şimdi yoğurtçu eliyle müdahale etmeden tahtayı dengelemek için hayal edin, önden basıyorsunuz, arkada daha ağır. K kabında satış yapıp tahtayı iki yönde ittirmeli. Arkadaşlar zaten arkası daha ağır. Öndekini de iyice satış yapıp hafifletirsen bir de arkaya ittirirsen hoş olmaz. Bak hayal et, olmaz yani. Öne doğru çekmen lazım çünkü arkadan basıyor. Peki bu yanlış. L kabına satış yaparak tahtayı ortalamalı. L kabına satış yaparak. Yani bunu hafifletip tahtayı da şöyle öne doğru çekebilmeli diyor arkadaşlar. Ee, şimdi burada bu olur. Hayal edin, oluyor. L kabına yoğurt ekleyerek tahtayı bir yönünde hareket ettirmeli. Ne yaptık?
L kabına yoğurt ekleyerek, arkası ağırdı. Ekledik ama tahtayı öne doğru çektik arkadaşlar. Yani bakın tahtayı öne doğru çekince tam ağırlık noktasını bulursan ya da işte öndeki hafifti biraz daha çekersen e, denge noktasını bulup rahat gidebilirsin. Bu da olur. Bakın arkadaşlar ne diyoruz? Bu da Denizli çıkacak. Bu da olur. Burada bu soruda basit makinaları, kuvveti, dengeyi bilmenize gerek yok. Gözünüzde canlandırın arkadaşlar böyle sorularda. Omzunuza bir tahta attınız. Arka daha ağır gelmiş ki üste basıyorsunuz. Sonra şıkları okurken yine gözünüzde canlandırarak yapın. O hissiyatı yaşarsanız bu soruyu kesinlikle doğru çözersiniz. Ve dediğim gibi sayısalcı olmanıza da gerek yok. Geçtik arkadaşlar. Ayakkabıların üst bölümünde bulunan iki yakayı birbirine yaklaştırmaya yarayan delikler ve bağcıktan oluşan düzenek bir basit makine örneğidir. Öyleymiş. Hadi bismillah dedik. Aşağıda verilen basit makinelerden hangisi bu düzenekle aynı avantajı sağlamaktadır? Arkadaşlar işin açıkçası ben üst taraftaki basit makine ve avantajını anlayamadım ama böyle sorular çözerken şuna bakın. Bir anahtar kelime vardır orada, avantaj diyor. Avantajı yakaladım. Ondan sonra bir test sınavı zaten bu, şıklar var. Sonra şıklara baktım. Arkadaşlar bakın. Şu aynı kuvvet, aynı gerilim. Bu arada bizim basit makineler konusunu işlerse şey bir videomuzu izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Orada sizi formüle boğmadan, hiç formül göstermeden bu makaralarda falan nasıl yapıldığını göstermiştim. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Bakın burada aynı gerilim geliyor arkadaşlar. Burada F eşittir P. Yani burada kuvvetten kazanç yok. Mesela şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Burada da kuvvetten kazanç yok. Şu eşit kollu. Burada da kuvvetten kazanç yok. O zaman ben şöyle dedim. Madem ki üç şıkta kuvvetten kazanç yok. Tek B şıkkında kuvvetten kazanç var ve avantaj demiş. O zaman ben B'yi işaretlerim dedim. Ve e, dördüncü sorumuz B oldu arkadaşlar. Geçtik. İki farklı musluğun açık ve kapalı konumları şekilde gösterilmiştir. Güzel. Verilen musluk türlerine göre hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi verilen musluk türlerine göre hangisi doğrudur? İkisi de musluk. Nasıl yapacağız? Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir tane çevrilen bir şey var mı? Var. Yine basit makinelerin çıkrık videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Niye? Çünkü hiç çıkrığa benzemeyen şeyler bize çıkar demiştim. Bak tutturdum. Ne arkadaşlar? Bakın yukarıda bir tane dönen bir şey var. Yani yarıçapı olan bir şey var. Aşağıda da dönen bir disk var. İki yarıçaplı şey dönüyorsa sen buna çıkrıkta geç kardeşim demiştim. Hatta kuvveti uyguladığın yarıçap daha büyük olur her zaman diye de eklemiştim. Demek ki birinciye çıkrık deyip geçsek bu iş olur. Geldik ikinciye arkadaşlar. İkincisi ne yapıyor? Tutuyor. Bir tarafı basınca öteki taraf kalkıyor. Aha, kaldıraç. O zaman çıkrık, kaldıraç cevabımız Bursa arkadaşlar. Peki geçiyoruz bir sonraki soruya. Altıncı sorumuzla karşı karşıyayız. Bu da yine basit makine sorusu. Yine bunu Bir okuyalım bakalım. Öncelikle arkadaşlar bu soruda ne var? bir. Tanım var. iki. Tablo var. üç. Bu tanım ve tablodan sorunun bir derdi var. Bize bir şey anlatıyor. Onu bulmak var. Ondan sonra o dertle dertlenip cevaba gitmek var arkadaşlar. Bu tam bir yeni nesil. İstediğimiz tarz bir soru işte bu. Evet. Devam edelim. Bir öğrenci basit makineler bir araya gelirse ne olur problem cümlesine cevap bulmak için. Bakın bilimsel bir araştırma hep merakla başlar. İlk sorumuz bu. Peki birinci aşama yüz Newton'luk yükü farklı basit makineler kullanarak ayrı ayrı yukarı kaldırmış ve elde ettiği sonuçları aşağıdaki tabloya kaydetmiştir. Ne yapmış? Uygulanan kuvvet yüz Newton'muş arkadaş, değil mi? Sonra ne yapmış? Ee, çıkarılan yükseklik otuz, çekilen ip uzunluğu otuz. Hmm. Aynı ipi çekmişim, aynı çıkmış. Yoldan kazanç var mı? Yok. O zaman kayıp var mı? Yok. Demek ki kuvvetten de kayıp kazanç olmayacak. Yani ben bunu yüz Newton'la çekebileceğim. Şimdi burada arkadaşlar hareketli makarada ne yapmış? Hareketli makarada elli Newton'lık yük uygulamış. Ee, çıkarılan yükseklik otuz, çekilen ip altmış. Yoldan kayıp var. otuz, otuz santim için altmış santim ip çekmiş. Demek ki kuvvetten kazanmış. Yani burada elli Newton'lık kuvvetle çekince aslında yüz Newton'lık bir yükü çıkarmış. Onu da anladım. Geldim üçüncüye arkadaşlar. Çıkrıkta da yine e, yoldan kayıp var, görüyor musunuz? Yani biz altmış santimlik bir şey çevirmişiz de otuz santim dönmüş. Yani biz altmış santim çevirmişiz. O çıkrık üstüne ipi sarıp otuz santimlik yukarı çıkarmış. Peki o zaman biz burada da ne yapmışız arkadaşlar? Kuvvetten kazanmışız, yoldan kaybetmişiz iki kat, hep yüz Newton. Peki buraya kadar geldik. Şimdi buradan çıkan sonuç şu. Hani dedim ya sorunun bir derdi olur, onu bir anlayın. Sorunun derdi şu arkadaşlar. Eğer ki çok yol, yani siz çok ip çekip az yük çıkarıyorsanız kuvvetten kazanıyorsunuz. Kuvvetten kazancı size böyle anlatmaya çalışmış. Ve ikinci aşamada bize bir şeyler söylüyor. Bakın yeni nesil soru çözüm taktiği. Ne diyor? Bu basit makinaları birleştirerek kurduğu yandaki düzenekte aynı yükle ölçümleri yapmış ve aşağıdaki sonuçları elde etmiş. Hemen bakıyorum. yirmi beş Newton'lık bir kuvvet uygulamış. Ee, otuz santim yukarı çıkarabilmiş ama yüz yirmi santim çekmiş. Yani arkadaşlar yoldan dört kat zarar varken kuvvetten dört kat kar. Yani çarpı dört aslında yüz Newton'lık yükü yirmi beş Newton'lık kuvvet uygulayarak çıkarmış dört kat. Buraya kadar tamam mıyız arkadaşlar? Bakın eğer buraya kadar tamam değilsek şıkları direkt okumanın hiçbir avantajı yok.
Peki şimdi arkadaşlar madem buraya kadar tamamız bir bakalım. Yapılan deneyin sonucu aşağıdaki iddialardan hangisi destekler niteliktedir? Bakalım. R kuvvet kazancı sağlaması da iş kolaylığı sağlar. R kuvvet kazancı sağlamasa da. Yalan değil, doğru. E, niye? Kuvvetin yönünü değiştirmiş, iş kolaylığı sağlar. Ama yukarıda bizim derdimizi destekliyor mu? Alakası yok. Bizim derdimiz neydi? Ne? Yoldan kazanç, kuvvet kazancı ile alakalı bir derdimiz var bizim. O zaman değil. Yani arkadaşlar bakın şık doğru olabilir. Şıkın bilgisi doğru olabilir. Ama adam yukarıda bir sayfa boyunca anlattığı derdi desteklesin istiyor. Alın size yeni nesil soru. Peki P'nin çembersel hareketi sayesinde yük dışarı çıkmıştır. Yük yukarı çıkmıştır. Doğru. Peki P'nin çembersel hareketini mi anlatıyor şu kadar yerde? Hayır. O zaman bu da yanlış. Sistemin kuvvet kazancı. Heh, işte kulakları dik. Çünkü sabahtan beri sana kuvvet kazancıyla ipin çekme miktarıyla alakalı bir sıkıntısını anlatıyor adam. Evet. P'nin tek başına sağladığı kuvvet kazancından fazladır. Çünkü P dört katlık bir kuvvet kazanamaz ama burada dört kat diyor ve kuvvet diyor. Bakın bu olması çok muhtemel. Tiki at. Bir de son şeyi oku. Arkadaşlar girdiğiniz sınavda illaki dört şıkkı da okuyun ve benim gibi işaret koyun. Bu kesin yanlış, bu kesin yanlış, bu doğru gibi ama dördüncüyü de bir okuyalım. Sistemi oluşturan bütün basit makinelerin doğrudan kuvvet kazancına etkisi vardır. E yok. Bak R'nin yok. Sadece kuvvetin yönünü değiştiriyor. Kuvvet kazancının etkisi yok. Bu da kesin. O zaman gönül rahatlığıyla artık C şıkkını işaretleyebilirsiniz. Bakın bu soru üzerinde yeni nesil bir fen sorusu nasıl çözülür tek tek anlatmış oldum arkadaşlar. Yani önce o sorunun derdine onu bir anlamanız gerekiyor. O yüzden de satır satır okurken anlayarak okumanız gerekiyor. Ve verdiği örnekte acaba bu neyi bize anlatmaya çalışıyor keşfedip sonrasında da sorudaki şıklarda onu aramanız gerekiyor. Burası çok önemli. Ve ben bu videoyu çekerken sadece soru çözmek değil, siz nasıl çözersiniz onu anlatmak istiyorum. O yüzden P D F'i indirdiğinizde soruları çözün, sonra bizim çözümleri izleyin. Ama doğru yaptığınız soruları da izleyin arkadaşlar. Çünkü e, yöntem öğrenmeye çalışın. Yöntem. Yoksa bu iş, bu C'dir, şu D'dir, alın size, hadi size. Bu, bu, bu değil yani. Bu size bir kazanç sağlamaz. Ee, onu nasıl çözebilirim? Bu soru nasıl, hangi yöntemle çözülür? Nasıl sorular sormam lazım? Nereye dikkat etmem lazım konularına özellikle bu son iki ayda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bir bölgede yaşayan ve birbirleriyle beslenme ilişkisi bulunan canlıların birey sayıları grafik birde gösterilmiş. Bir süre sonra canlıların sayısında grafik ikideki bir değişim meydana gelmiş. Ne olmuş? Bir bakalım. Buna göre grafikteki durum hangi, grafik ikideki durum hangi gruba ait canlının sayısındaki değişimden kaynaklanmıştır? Şimdi arkadaşlar burada ah, yoruldum. Ee, Ne var bir bakalım. Yani şimdi bu neyle alakalı bir soru? İşte çevre, canlılar falan değil mi arkadaşlar? Onunla alakalı bir sorumuz bu. Şimdi burada şöyle grafiğe baktığımızda arkadaşlar, grafiğe baktığımızda e, şunun arttığını, K'nın arttığını, L'nin arttığını, M'nin ve N'nin azaldığını görüyorum. M ve N azaldı. Şimdi eğer ki bunlar hep bir öncekiyle beslenen arkadaşlarsa arkadaşlar bir bakalım ne diyor? Beslenme ilişkisi. Grafik birde bir süre sonra canlının grafik ikide gibi. Şimdi burada arkadaşlar ne olmuş? Bence sanki ee, şimdi L artmış. L arttığı için K artmış ama M ve N azalmamış. Şimdi burada sanki arkadaşlar L canlı türünün sayısı arttığında diğerlerini çok fazla tükettiği için azaldı gibi düşünürsek mi acaba? Şimdi mesela şu N'yi birinci tüketici olarak düşündüğümüzde arkadaşlar bu birinci tüketici. Bunu bu tüketiyor, ikinci tüketici. Bunu bu tüketiyor, üçüncü tüketici olarak düşündüğümüzde e, o zaman sanki L'nin sayısının artışı da bu e, K da bunu yediğini düşündüğünüzde bu arttığında bu da artıyor gibi düşünürsek, mantığımız bu olursa o zaman üçüncü tüketici, yani biz burada bitkileri saymadık. E, N'ler bitkileri yedi, birinci tüketici, o onu yedi, iki, bu üçüncü tüketici. Üçüncü tüketicideki sayının değişimi e, bizi e, bu grafiği yönlendirmiş gibi çözebiliriz. E, biraz zorlama oldu. E, ama başka nasıl düşünebiliriz bilemedim. Yani yorumlara ekleyin isterim. Ama benim mantığım bu. Ve bu noktada da üçüncü tüketici çıkıyor arkadaşlar cevap olarak. Geldik sekizinci sorumuza. Bu da yine besin ağının bir parçası, görsel vermiş. Görselden ne anlıyorsun sorusu. Besin ağındaki hangi canlı yok olması daha fazla canlı türünü doğrudan etkiler? Bakın doğrudan. Doğrudan deyince oklar, yani ya sizin yedikleriniz ya sizi yiyenler gibi olacak. Yani direkt seni oku gösterenlere bakacağız. Burada arkadaşlar yaprak güvesini bulduk. Yaprak güvesi bakın doğrudan bir, iki, üç. Bu üçünü de üçü bunları yiyor. Yaprak güvesi ne yapıyor? Ee, o okaliptusu ve şeker kamışını yiyor. Yani beş türü doğrudan etkiliyor arkadaşlar yaprak türesi. Yaprak güvesi. Ağaç kakana baktığımızda ağaç kakan bir, iki, üç türü etkiliyor doğrudan. Yine kolay bir soru. Eşek arısına baktığımızda neredesin eşek arısı? Eşek arısını bulamadım. Nerede, nerede, nerede? Allah Allah. Heh, buldum. Gözümün önündeki şeyi bulamadım arkadaşlar. Eşek arısına baktığımızda bakın eşek arısı bir, iki, üç, dört tür burada etkiliyor. Kediye baktığımızda heh, kedicik. Kedicik bir, iki, üç tür etkiliyor doğrudan.
Kendisi hariç. O zaman arkadaşlar en çok türü etkileyen ne oldu? Adana şıkkı oldu diyebiliriz. Peki sondan bir önceki soruya geldik. Hadi hoş geldik. Nasıl gidiyoruz? İnşallah iyi gitmiştir. Şimdi arkadaşlar Ee, okuyalım önce soruyu. Kuzey ülkelerinde aşırı soğuktan dolayı deniz yüzeyinde yılın bazı dönemlerinde buzlanma, buzullanma görülüyor. Güzel. Araştırmacılar uzun yıllar boyunca bu olayın denizdeki besin üretim miktarına etkisini incelemişler. Bak sen Allah'ın hikmetinden sonra olmaz Rabbimin yaptıklarına. Bu araştırma sonuçlarının ortalaması ise aşağıdaki grafikte verilmiştir. Hadi bakalım. Verilen bilgilere göre, evet, çıkarımlarından hangileri yapılır? Şimdi arkadaşlar önce bir grafiği yorumlamamız gerekiyor. Doğru mu? Şu grafiği bir yorumlayalım. Şimdi ee, buzullanma görülmeyen ay sayısı arttıkça, yani buz olmayan ay sayısı arttıkça, yani havalar ısındıkça ne oluyor arkadaşlar? Besin üretim miktarı artıyor. Yani normal kar yağdığında besin üretilmiyor gibi düşün. Bunun da e, işte kuzey ülkelerindeki olay. Peki şimdi arkadaşlar buzullanmanın az olduğu yıllarda tüketiciler sayıca artar. Şimdi buzullanmazsa besin çok üretilir. Besin çok üretilince tüketici artar mı? Artar. O zaman bu mantıklı. Sıcaklığın fazla olduğu yıllarda ikincil tüketici sayısı artar. Şimdi arkadaşlar yine buzullanma az ya da sıcaklık fazla aynı şey. Besin çok üretildi. Besin çok üretilince birincil tüketiciler besini yedi arttı. Onu da ikincil tüketiciler yiyecek. O da artacak. Buzullanmanın fazla olduğu yıllarda üreticilerin sayısı artar. Pardon özür. Buzullanmanın fazla olduğu yıllarda üreticilerin sayısı azalır. Her taraf kar, her taraf buz. Çıktı mı buğday? Hayır. Çıktı mı yeşillik? Hayır. Üretici çıkmadı. Yani fotosentez yapan canlılar ortadan kalktı. O zaman bu da doğru. Ne oldu arkadaşlar? Üçü de doğru oldu. Ne sorusu bu? Grafik. Ve bize ne yapmış? Yine laf salatası yapmış. Sıcaklık artar, buzullanma azalır. Yani üretici, tüketici ne yapıyoruz arkadaşlar? Aman ha, dikkati sakın ha elden bırakmıyoruz. Çıktıktan sonra vah vah ederiz. Bu kadar basit soru kaçar mıydı deriz. Ama o an için dikkati elden bırakırsanız zaten sizin dikkatinizi ölçüyor bu sınav. Karşılaştırma ölçüyor, muhakeme yaptırıyor, mukayese yaptırıyor ama yani dikkatimizi ölçüyor arkadaşlar. Ee, geçtik son soruya. Evet. Evet arkadaşlar son soruya gelmiş bulunmaktayız. Hadi bakalım. Süs bitkilerin ortamdaki karbondioksit miktarının etkisini araştırmak için yapılan bir çalışmada iki bitki seçilmiştir. Hava geçirmeyen cam fanuslara bitkiler ve karbondioksit ölçüm cihazları konulmuştur. Bitkiler güneş ışığı alan bir ortamda yirmi dört saat gözlemlenmiş ve aşağıdaki grafikler çizilmiştir. Yani iki tane bitki de çizilmiş. Yaklaşık olarak aynı grafikler çıkmış arkadaşlar görüntü olarak ve bitkinin herhalde genetik özelliklerine bağlı olarak sayılar değişmiş. Bu grafiklere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Önemli olan yer burası. Söylenemez. Birinci zaman aralıklarında karbondioksit ölçümü gündüz yapılmıştır. Arkadaşlar birinci zaman aralığına bakınca karbondioksitin çok hızlı azaldığını görüyoruz. Ne zaman çok hızlı azalır? Fotosentez yaparken. Ne zaman bitkiler fotosentez yapar? Güneş ışığı varken, yani gündüzken bu söylenebilir. İkinci zaman aralıklarında fotosentez yapılmıştır. Hemen ikiye baktık. Arkadaşlar ikinci zaman aralığında da karbondioksit az da olsa azalmış. Demek ki hala karbondioksit kullanımımız devam ediyor. Yani fotosentez devam ediyor. Üçüncü zaman aralıklarında ışık miktarı artmıştır. Arkadaşlar üçüncü zaman aralığına bakınca karbondioksit miktarının arttığını görüyoruz. Yani bitki ne yapıyor? Solunum yapıyor. Bu arada arkadaşlar dikkat. Bitkiler gece gündüz solunum yapar. Bitkiler gece gündüz karbondioksit salar. Ama gündüzleri yaptıkları fotosentez oksijenli solunumdan çok daha fazla olduğu için ortama saldıkları üç birim atıyorum karbondioksitten çok daha fazlasını aldıkları için ortamın karbondioksitini azaltıyor görünürler. Yoksa bitkiler sabahları solunum yapmaz diye bir şey çıkarsa yanlıştır. Bu sorudan bağımsız olarak anlatıyorum. O zaman arkadaşlar üçüncü zaman aralıklarında ışık miktarı artmıştır diyor. Hayır, fotosentez yok olmuş. Demek ki gece olmuş. Burası yanlış, bu söylenemez. Geldik Denizli'ye. Ne dedik? dört şıkkın dördünde okuyoruz. Bitkilerin aynı süre içerisindeki ürettikleri oksijen miktarları farklıdır. Ee, ürettikleri oksijen miktarları farklıdır. Arkadaşlar şimdi tükettikleri karbondioksit miktarı ve ürettikleri oksijen miktarları farklı. Yani görebiliyorum ben buradan. Peki o zaman bunu da söyleyebilirim. Neyi söyleyemedim kesinlikle? Işık miktarında kesinlikle ve kesinlikle tam zıttı olması gerekir. O yüzden ben Ceyhan kesinlikle söylenemez diyorum. Evet arkadaşlar, Nisan ayının e, Milli Eğitim Bakanlığımızın bize hazırladığı soruları çözdük. E, size bir sürprizimiz var. Önümüzdeki pazartesiden itibaren her dersten e, arkadaşlar her gün bir dersten deneme yayınlayacağız. E, o denemenin P D F'lerini indirip e, şey yapabilirsiniz. Önce kendiniz çözüp sonra bizim çözümleri izleyebilirsiniz. Burada amacımız sizi e, hem bütün konuları tekrar ettirmek sorularla, e, hem de sınava en iyi şekilde hazırlayabilmek. Konu eksiğinizin olduğunuzu düşündüğünüz şeyler varsa, e, üniteler, konular varsa o ünitelerle ilgili lütfen bizim ayrıntılı videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.